Süper Kupa finalinde Fenerbahçe, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda karşı karşıya geldiği Galatasaray'ı iki ila sıfır mağlup etti ve kupanın sahibi oldu. Sarı lacivertli takıma galibiyeti getiren goller ise Matteo Guendouzi ve Jayden Oosterwolde'den geldi. Bu sonucun ardından Fenerbahçe Süper Kupa'nın sahibi oldu. Karşılaşma sonrası Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco karşılaşma sonrası açıklamalarda bulundu. Matteo Guendouzi'nin nasıl oynadığını gördünüz, oyuna çok büyük karakter koydu. Sanki sekiz aydır burada gibiydi. Kutlamanın oyunculara ait olduğunu düşünüyorum, kutlamanın oyunculara ait olduğunu düşünüyorum. Sahada savaşan onlar. Benim için bu kupa, Fenerbahçe ailesine ve taraftarımıza ait. İnanılmazlar çünkü, bu yüzden bu işi yapmayı çok seviyoruz. Benim için bu taraftarın hocası olmak büyük bir zevk ve onur. Sakat oyuncuların durumuna bakacağız, sakat oyuncuların durumuna bakacağız. Levent bugün sekiyordu. Durumuna bakacağız çünkü başka sol bekimiz yok. Gördüğünüz gibi teknik direktörler bir sonraki antrenmanı ve maçı düşünür. üç ila dört gol A T A B I L I R D I K, adım adım ilerlemeliyiz. Bugün bu kupayı kutlayacağız. Bizim için bir motivasyon olacak. Oyuncuların galibiyetler almasına ve özgüvene ihtiyacımız var demiştim ilk geldiğimde. İlk yarıda iyi bir oyun oynadık, etkileyici bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Kupayla birlikte bu da benim için önemli. üç ila dört gol atabilirdik. Bu da beni mutlu eden bir etken.